Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere öteleme hareketi ile dönme hareketi arasındaki ilişkiyi anlatacağız. Birbirine ne kadar benzediğini çok rahatlıkla göreceksiniz. Aslında bilmeniz gereken temel kavramların ne kadar önemli olduğu, öteleme hareketindeki gördüğünüz bütün kavramların aslında dönme hareketinde de geçerli olduğunu göreceksiniz. Şimdi burada hareketle alakalı en önemli iki tane kavramımız var. İster öteleme hareketi olsun, ister dönme hareketi olsun. Bu iki kavram, birisi hareketin göstergesi, diğeri ise harekete direnen olarak adlandırıyoruz. Hareketin göstergesiyle öteleme hareketinde kastettiğimiz kavram çizgisel hızdır. Eğer bir araç doğrusal bir yolda ilerliyorsa bir A noktasından B noktasına gidiyor olsun ve dolayısıyla bir hıza sahip. İşte biz bu hıza çizgisel hız diyoruz. Eğer bu araç R yarıçaplı bir yörüngede, bir A noktasından bir B noktasına geldiğinde, bakın bu ilk konumum, bu da benim son konumum. Dolayısıyla ne yaptı? Konumun belirli bir açı taradı. İşte açısal hızla kastettiğimizde aslında yarıçap vektörünün birim zamanda taradığı açıdır. Ki hani ben buraya yazayım 2pi bölü t ya da genel formülünü vermek istersek theta bölü küçük t olarak yazabilirsiniz. Çizgisel hızımızın birimi SI'de metre bölü saniye iken açısal hızımızın birimi rad bölü saniye olarak alıyoruz. Şimdi en önemli kavram aslında harekete direnen kısmıyla öteleme hareketinde bir cismi hareket etmesine direnen en büyük etken cismin kütlesidir ki Newton'un birinci yasası aslında bunu açıklar. Galileo ifade etmiştir bu yasayı tamamen. Çünkü bir cismin kütlesi arttıkça harekete direnci artacaktır. Dolayısıyla eylemsizliği artmış olacaktır. Yani harekete direnme, eylemsizlik inertiyadır ve hareketin tembelliğini gösterir. Tembellik demektir. Dolayısıyla harekete direnenle kastedilen aslında eylemsizliktir. Ve öteleme hareketinde harekete direnen yani eylemsiz olan cismin kütlesidir ve kütleyi SI'deki birimini kilogram olarak alacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim dönme hareketinde harekete direnenle. Evet, kütle harekete direnen bir etkidir. Ama dönme hareketinde tek başına yeterli midir? Hayır, tek başına yeterli olmayacak. Burada ekstradan dönme merkezine olan uzaklığımız da devreye girecek. Bu kavramı ise biz eylemsizlik momenti diyoruz. Ve I ile gösteriyoruz. Eylemsizlik momenti arkadaşlar cismin kütlesine bağlıdır. Ben böyle yazayım. Dönme merkezine olan uzaklık, dönme merkezine olan uzaklık Bir de formülde göstermediğimiz cismin şeklidir arkadaşlar. Bakın hem kütle hem de eylemsizlik momenti skaler bir büyüklük, yani çizgisel ve açısal hızlarımız vektörel bir büyüklüktür. Peki buradan eylemsizlik momentinin birimini de yazalım. Kilogram çarpı metrekare olarak eylemsizlik momentinin de birimini yazdık. Bakın biraz sonra göreceğimiz hem öteleme hareketinde hem de dönme hareketindeki kavramlar aslında bu iki kavram üzerine kurulmuştur. Şimdi gelin birlikte bu kavramlar arasındaki ilişkiyi görelim. Birinci kavramımız ivme. Biz öteleme hareketini baz alarak dönme hareketini oluşturacağız. İvme birim zamanda çizgisel hızdaki değişim. Dolayısıyla ivmeyi A ile gösteriyoruz ve cismin hareketinin göstergesindeki değişim olarak tanımlıyoruz. Dönme hareketinde de aynı mantık. O zaman hareketin göstergesindeki değişim. Öteleme hareketinin hareketin göstergesi çizgisel hızsa dönme hareketinin hareketin göstergesi açısal hızlı olacak. Dolayısıyla onu da açısal ivmeyi alfa ile gösteriyoruz. Birim zamanda açısal hızda meydana gelen değişim olarak tanımlıyoruz. Peki öteleme hareketinde ivmeyi meydana getiren etki nedir? Burası önemli. Bir cisim ivmeli hareket ediyorsa biz ne diyoruz öteleme hareketinde? Net kuvveti sıfırdan farklıdır ve hareketi meydana getiren etki de net kuvvettir. O zaman yazalım net kuvveti. F net eşittir. Meşhur formülümüz M çarpı A. Bu formül bize diyor ki cismin eylemsizliği ile, yani harekete direnen ile cismin ivmesinin çarpımıdır. Aynı mantığı dönme hareketi içinde bulacağız. Ama ivmeyi meydana getiren etki nedir? Bir cisim dönüyorsa, dönme hareketi yapıyorsa bunu dönmesini sağlayan etki arkadaşlar tork değil midir? O zaman şöyle yazayım, tork. Peki aynı mantığı kullanalım. İvmeyi meydana getiren etki öteleme hareketinde net kuvvetti. Harekete direnen, dönme hareketinde harekete direnenimiz eylemsizlik momenti. Hareketin ivmesi çizgisel ivmeydi. Ama dönme hareketinde açısal ivmemiz olacak. I çarpı alfa olmuş oldu. Şimdi gelelim momentum kavramına. Öteleme hareketinde çizgisel momentum, yani hareket miktarı olarak tanımladığımız momentum, harekete direnen çarpı hareketin göstergesiydi. Aynı mantıkla biz dönme hareketinde açısal momentumu tanımlayacağız. O zaman <clears throat> açısal momentumu L ile gösteriyorum arkadaşlar. Harekete direnen eylemsizlik momenti çarpı hareketin göstergesi açısal hız. Bakın formüller kendiliğinden geliyor. O yüzden ana kavram öteleme hareketindeki temel kavramları çok iyi öğrendiyseniz dönme hareketine hemen yapıştırabilirsiniz. O yüzden ezber yapmanıza gerek yok. Kavramları çok iyi öğrenin ve kavramlar arasındaki ilişkiyi çok rahatlıkla kurabileceksiniz arkadaşlar. Gelelim momentum korunumuna. Öteleme hareketinde momentum korunumu neydi arkadaşlar? Net kuvvetin sıfır olması. F net eşittir 0 ise biz bunu Delta P'nin sıfır olduğunu söylüyoruz. Yani momentumdaki değişimin sıfır olduğunu söylüyoruz. Bunun anlamı aslında P ilk eşittir P son olarak da yazabilirsiniz. Ama şartımız neydi? Net kuvvetin sıfır olması. Yani ivmeyi meydana getiren etkinin olmaması. O zaman dönme hareketine bakacağız. Dönme hareketinde açısal momentumun korunum şartı ne olacak arkadaşlar? Torkun sıfır olması gerekecek. Bu da bize açısal momentum değişiminin sıfır olduğunu, yani ilk durumdaki açısal momentumla son durumdaki açısal momentumun birbirine eşit olduğunu söyleyecek. Gelelim kinetik enerji. Öteleme kinetik enerjisini biz nasıl veriyoruz arkadaşlar? 1 bölü 2 çarpı mv kare diyoruz değil mi? M harekete direnen çarpı hareketin göstergesinin karesi. O zaman biz öteleme hareketindeki kinetik enerjideki kullandığımız bağıntının aynısını dönme için kullanabiliriz. E dönme diye yazayım. 1 bölü 2 çarpı ne kullandım burada? Harekete direnmeyi kullandım. Harekete direnme eylemsizlik momenti çarpı hareketin göstergesinin karesi. Bu kadar. Güç kavramına geldik. Güç, power nedir? Hareket ettiren etki çarpı hız. Buraya gelelim. Hareket ettiren etki tork çarpı hareketin göstergesi yani açısal hız. Bakın bu kadar basit. Kavramları öteleme hareketinde çok iyi biliyorsanız dönme hareketinde çok rahatlıkla uygulayabilirsiniz. O yüzden ezber yapmanıza gerek yok. Bir şeyi ne kadar basitleştirebiliyorsanız o kadar iyidir. Yani kavramları ben dediğim gibi nasıl öğrendiğiniz, nereden öğrendiğinizden daha ziyade kavramları içselleştirmeye çalışın. Matematiksel formüllerden daha ziyade kavramları, fiziksel nicelikleri bir kavrayış içerisinde, bir bütünlük içerisinde algılamaya çalışın. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler.